Evet, çocuklar, şimdi size sağlıklı yaşamanın sırlarını anlatayım mı?
Yok. Evet.
Neler olabilir? Kimler söyleyebilir bana? Tamam, ben demeyin, sizin parmaklarınızı görebiliyorum bunlar.
Ben parmak dedim.
Ahmet sen, sen sağlıklı yaşamak için neler yapıyorsun bebeğim?
Evet, spor yapıyor.
Spor yapıyorsun. Çok güzel. Bingo. Başka?
Yes. İçiyor.
Evet. Yemeklerini yiyorsun.
Evet.
Sonra meyve sebze yiyorsun. Başka ne yapıyorsun?
Ee,
Güzel giyiniyorsun. Hasta olmamak için iyi giyiniyoruz. Beyza, sen ne yapıyorsun?
ben de pembe hikayedir.
Evet.
Ben de pembe istiyorum.
Süt içiyorsun. Harika. Yemeklerini yiyor musun?
Ben mandalina.
Oo, C vitamini yiyormuş Beyza. Başka bebeği?
Muz.
Muz, meyvelerle aramız iyi anlaşılan Beyza.
Ben de muz.
Ömerciğim, sen ne yapıyorsun oğlum?
Evet, ama ben de bardakta içiyorum.
Sütümüzü bardakta içiyoruz. Evet, biberonda içmiyoruz değil mi? Biberonda içen var mı?
Ben, ben ben ama ben de işte ama
Aa, Berra, biberonda mı içiyorsun? Ne kadar ayıp. Bence bundan sonra sütlerinizi biberonda içmeyin. Çünkü biz, biz yani sizler de kocaman abla abi olursunuz değil mi?
evet.
Değil mi? Biberonu kimler içer? Ferda öğretmenin bebek öğrencileri içer değil mi?
Ben parmak
Evet Yavuz Selim.
ablam süt döktü.
Süt mü döktü? Sütü dökmeyelim, dikkatli içelim, tamam mı? Şimdi sağlıklı yaşam için neler gerekiyordu? Spor yapmak, yemeklerimizi güzel yemek, temizliğimize dikkat etmek, gece yatmadan önce süt içmek, başka?
Evet. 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 Evet.
Güzel uyumak, dinlenmek, soğuk su içelim mi?
Evet. Evet. Ben.
İçmeyelim, boğazlarımız şişmesi.
Ben soğuk su içtim.
Başka? Başka?
Ben yarın bardak içeceğim.
Yarım bardak mı? Tamam. O zaman sizden şimdi bir şey istiyorum.
Ben ben bardak
Pazartesi günü gelirken herkes yanında bir paket süt getirecek. Tamam mı? Hep birlikte burada süt içeceğiz. Anlaştık mı?
Ben benim sütüm var ama inekli.
Tamam. Süt ne işe yarar?
Büyüme yapar.
Kalsiyum. Süt kalsiyum dişlerimize ve derimizin altındaki kemiklerin büyümesine, gelişmesine yarar değil mi?
Evet.
Evet. Meyve sebzeler ne işe yarar? Vücudumuzdaki hastalıklardan kurtulmamıza yarar. Bizim vücudumuzu böyle kocaman güçlü bir kemiklerin olmasına yarar değil mi?
Evet.
Peki spor yapmak ne işe yarar?
Evet.
Evet, spor yapmak ne işe yarar? Fazla kilolarımızdan, tehlikeli kilolardan Kurtulmak için spor yapmalıyız değil mi? Herkes spor yapıyor musunuz? Yapıyor musunuz?
Yapıyorum.
Şimdi ne yapıyorsunuz? Hadi bir hızlı yavaş şekilde koşalım. Ayağa kalkın şimdi. Hızlı. Yavaş. Ama halının üstünde koşuyorsunuz. Masanın etrafında değil. Hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Yavaş. Evet. Şimdi biz bugün sabah kahvaltımızda öğle yemeğini, ikindi kahvaltımızı yersek, sporumuzu da yaptık. Çok sağlıklı bir gün olarak geçireceğiz değil mi? Evet mi?